Hı hı.
Hızlı geçelim haydi.
Benim. İndirin abi.
Hala geçiyoruz ama önünden kameraların ya.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Kontrol bende. Bir detay alalım Pınar Hanım önce. Muhteşem güzelliğiniz. Bende yarısı bende.
Kanka gel geri mikrofonu gidiyor.
Yarısını da ver ver.
At geri kendini.
Geç Zümrüt karşıma. <laughs> Evet. Dur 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 şaka yapıyorum. Tamam mıyız?
Evet.
Evet. Hoş geldiniz Pınar Hanım.
Hoş buldum evet.
Telefonların hepsi kadrajımda ya.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Çok şıksınız. Öncelikle nasıl
Çok teşekkür ederim.
Ya
hazırlandınız bu gece? Alttan geçmeyin ama lütfen.
çekemiyorum ki ama abi ya.
Buyurun Pınar Hanım.
Şöyle durayım mı?
Tekrardan siz hoş geldiniz. Nasıl hazırlandınız bu gece?
Yani biraz son anda hazırlandım aslında. Ee, yoğun çalıştığım için biliyorsunuz ki yargıdan çıktım hemen
Cenker bir geri gelsene o cep telefonu cep telefonu.
Evet.
başka bir işe girdim. Son anda çalış, e, hazırlandım ama canım Burak Salukçuğum beni hemen hazırladı.
To Toki. Toki çok gidiyor Toki.
Teşekkür ederim. Öyle.
Muhteşem bir platform tanıtımı yayınlandı.
Evet.
Yayına girdi. Neler söyleyeceksiniz? Sizin de projeniz var.
E, var, çok heyecanlıyım. Bir de zaten Disney Plus yani şu an gerçekten Türkiye için bence nefes gibi bir şey. Farklı platformların oluyor olması, farklı hikayelerin daha farklı hikayelerin anlatılacak oluyor olması zaten. O yüzden çok mutluyum. Sen beğendin mi filmi?
Evet beğendik. Ee, sizinle alakalı da biliyorsunuz yargı sezon finali yaptı. Bir tatile çıktınız galiba ufak. Gide, gidemediniz mi?
Çıkmadım. Kim dedi? <laughs> Hangi?
O karavanı görünce biz Kaan Bey'in karavanını görünce acaba dedik birlikte bir tatile mi gidildi diye ama
Hangi karavan? Hayır. Ben e, yargı bittiği anda Star'ın hazırlıkları, Star değil pardon, Koda'da Avcı'nın hazırlıklarına girdim ve şu an setteyim zaten. Şimdi de setten geliyorum.
hoş geldiniz diyelim o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Kolay
Bir
Bir detay alalım bir
gelsin.
görüntü alalım ama Pınar Hanım.
detay alalım.
Bir detay alalım.
Şimdi bir şey diyeceğim abi.
Akşamlar, hoş geldiniz Ebru Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Sizler?
Çok teşekkür ederiz. Muhteşem bir gece neler söyleyeceksiniz siz de. Ee, sizin de bir filminiz ya da diziniz var diye biliyorum.
Evet, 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 evet.
Evet.
Timuçin'le birlikte bir projemiz var.
Hı hı.
Ee, heyecanla çekiyoruz ve bekliyoruz bitirmeyi.
Evet, e, ilk başlangıcından beri çok konuşulan bir platform oldu. Bugün de çok görkemli bir açılışı var.
Evet doğru.
Neler söyleyeceksiniz?
Açılış için geldik. Biz de heyecanlıyız. Güzel bir gece olmasını diliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Projeyle alakalı neler söyleyebilirsiniz? Peki çekimler başladı mı? Nasıl gidiyor?
Başladı. Ee, çok heyecanlı, çok hızlı, e, aksiyon, gerilim e, dolu bir dram bekliyoruz.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim o zaman size.
Öyle bir şey.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Bir 15 saniye bir görüntü alalım Eda Hanım.
Hoş bulduk.
Harika görünüyorsunuz. Nasıl hazırlandınız bu gece? Öncelikle renk tercihinden başlayalım.
Vallahi Raşit Bazı Bağlı dikti üstündekini ve bir buçuk günde dikti.
Hı hı.
Ona buradan herkesin önünde teşekkür ediyorum. Melis Göral da takılarımı verdi bu akşam. Öyle çok severek hazırlandık. Sabah da evde Disney izliyordum. Gerçekten hemen üye oldum. Hemen izlemeye başladım yani kendi dizilerimiz hariç. Bütün arşive de. Ee, bugün de burada olduğum için çok mutluyum.
Evet.
Çok da yani müthiş hazırlanmışlar. Daha ilk dakikadan sizi gördüm. Çok heyecanlıyım ve mutluyum.
Kesinlikle tanıtım videosu yayınlandı.
Evet.
Markanın yüzlerinden birisiniz siz de. Projeniz belli oldu mu sizin?
Yok.
Yasak Elma devam ediyor çünkü bildiğimiz kadarıyla.
Evet yani Fox'la Disney zaten aynı grup olduğu için ben hem kanala hem dijitale çalışacağım.
Evet. Hı hı.
Ama projem henüz belli değil.
Hı hı. Nasıl bir proje olacak peki belli mi? Sinema mı yoksa dizi projesi mi olacak?
Yani her şeyi konuşuyoruz. Bakalım önümüzdeki aylarda netleşecek.
Hı hı. Peki Yasak Elma'da da sezon finali yapıldı artık o kırık trafik kazasında sanırız Şevval Şahin, şey Şevval Hanım diziden ayrıldı.
Evet. Ee, yok yok ayrılmadı. Onu da hem de burada söylemiş olayım.
Hı hı. Aa evet.
Ee, biz yani patronumuzun kararı olarak dedik ki biz dinlenin sonrasında konuşalım.
Hazırlayın.
Bize bir, bir ay müsaade ettiler. Hem senaristlere hem bize bir, bir ay sonra konuşulacak.
Hadi o zaman hayırlı olsun diyelim. İyi eğlenceler. Çok sağ olun Eda Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok önemli bir şey söyleyecek gibi hissettim kendimi böyle.
Evet, <laughs> aslında güzel bir spoiler verebilirsiniz bize geceyle alakalı. Evet hoş geldiniz. Muhteşem bir platform ülkemizde bugün yayın hayatına başladı. Siz de marka yüzlerindensiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani çok heyecanlıyım. Çok güzel bir girişim bence bu.
Hı hı.
Ee, o yüzden de içinde olmaktan dolayı çok mutluyum. Bakalım neler bekliyor bizi.
Sizin projeniz belli midir peki?
Yok değil. Hayır.
Hı hı. Ee, uzun zaman evet bir süredir ekranlarda da göremiyoruz aslında sizi. Yaz da geliyor. Bir yazın çalışacak mısınız yoksa biraz dinlenme süreci mi olacak sizin için?
Yani netleşen bir şey olmadığı için bir şey diyemiyorum ama her an her şey olabilir.
Hı hı. Peki o zaman son olarak da kıyafeti soralım. Nasıl hazırlandınız bu geceye? Çok şıksınız.
Tuanam hazırladı beni.
Hı hı.
Serdar'la Nilay, e, Begüm Kan. Ve bu kadar.
Evet hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tamam. Hazırsak tamam bekliyorum. Evet hoş geldiniz Hande Hanım. Ee, çok teşekkür ederiz. Siz de çok iyi görünüyorsunuz. Nasıl hazırlandınız bu gece? Öncelikle ondan başlayalım. Pırlantalar, takılar.
Şöyle hazırlandım. Ee, çok, aslında çok uzun sürmedi.
Hı hı.
Ama çok heyecanlı bir gün olduğu için benim için bitmedi yani.
Hı hı.
Ee, Nilay hazırladı beni bu, bu gece.
Bunu çek.
Ee, Ali Rıza, Nuri, daha Tayfun Kaba'dan giyindim.
Hı hı.
Efsane bir elbise.
Evet.
İçinde çok iyi hissediyorum.
Bayağı kalabalık bir ekip hazırlamış sizi.
Evet ama her zaman kimi kalabalık ekip hazırlamıyor olacak.
Muhteşem bir platform hayatımıza girdi. Marka üzerinden bir tanesisiniz. Neler söyleyeceksiniz? Ufak bir teaser da yayınlandı.
Evet daha bir sürü şey var. Umarım onları da görürsünüz yakında.
Hı hı.
Yani ben çok heyecanlıyım tabii ki böyle bir platformla beraber çalıştığım için. Harika bir gece olacağına inanıyorum.
Hı hı.
Ay, sizin gibi ben de <laughs> sabırsızlıkla bekliyorum içeride neler var, nasıl bir ortam çok merak ediyorum.
Bence çok güzel geçecek.
Evet belli olan projeniz var mıdır? Peki çalışmalar başladı mı? Hani en azından burada böyle bir sürpriz yapabiliyor muyuz?
Yok yani şu an henüz net bir şey yok.
Hı hı.
Ama çok heyecanlandıran projeler var okudum.
Hı hı.
En yakın zamanda çok güzel haberler vereceğim inşallah.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim.
Veda etme. A- Acele etmeyin arkadaşlar. Detayımızı alalım.
Ben mi geçebilir miyim? Pardon.
Sakin sakin. Öncelikle biraz deniz kızını mı andırıyoruz?
Öyle mi diyorsun?
Görüntü işi bitti mi bana söyleyin. TV Başlayabiliriz artık. Evet çok pardon. İyi miyiz? Evet hoş geldiniz Melis Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, heyecanlıyım bu akşam için özellikle.
Evet çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız bu gece öncelikle?
Teşekkür ederim. Ee, sevgili Tuvana ile birlikte hazırlandım tabii ki.
Hı hı.
Ee, bu gece benim için özel bir gece, uzun zamandır beklediğim ve heyecanlı olduğum bir gece. O yüzden yine beni yansıtan bir şey olsun istedim.
Evet.
Biraz dönemsel, ee, biraz da böyle deniz kızı gibi dediğin gibi.
Kızı gibi. Evet ona benzettim ben de sizi şu an.
Teşekkür ederim.
Ee, muhteşem bir dijital platform hayatımıza girdi.
Evet.
Siz de yüzlerinden birisiniz. Neler söyleyeceksiniz? Projeniz belli midir öncelikle?
Evet. Ee, şöyle, şu anda çok bir şey söyleyemiyoruz tabii sürprizi kaçmaması için.
Hı hı.
Ama çok heyecanlı olduğum bir şey var. Ee, kıpır kıpır içim öyle söyleyeyim.
Evet gözlerinizden de belli oluyor. Geçtiğimiz günlerde de e, hakkınızda bazı açıklamalar yapılmıştı biliyorsunuz dekoltelerle alakalı. Bu konuyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Ben
İlk kez görüyoruz sizi.
e, ben onun cevabını verdim zaten. Herkes de duydu. Dediğim gibi her zaman da söylediğim gibi ruhumuz nasıl isterse öyle.
Hı hı. Peki yaz geliyor. Sizi tatillerde gördük. E, ama bir tatil daha olacak mı yoksa çalışmalar başlayacak mı?
Evet. Şu an e, çalışmaya başlıyoruz gibi ama küçük bir aralık yakalarsam bakalım.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkür ederim.
Bir görüntü alalım.
Evet hazır mıyız? Evet Leyla Hanım iyi akşamlar. Nasılsınız iyi misiniz?
İyi sizler?
Teşekkür ederiz bizler deyiz. Çok güzel bir gecedeyiz.
Çok heyecanlı.
Evet neler söylemek istersiniz? Bu arada Disney'in ilk dizisi de sizin diziniz kaçış.
Evet. Ya o, o yüzden bizim için çok daha farklı bir heyecan tabii ki. Kaçışımız yayına girdi bugün.
Aa,
Ee, ve çok mutluyum. Yani genel olarak Disney'in hani kaçıştan bağımsız Disney'in Türkiye'ye gelmiş olmasıyla ilgili konuşursam Disney Plus. Yani bizim mesleki açıdan elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan oyuncular olarak artık bizi böyle motive edecek, e, bizim üretkenliğimizi böyle körükleyecek işlere denk gelmek çok zor.
Kaçışın ve yani Kaçış'la birlikte tabii ki Disney Plus'ın da bize bir umut kapısı olması çok sevindirici tabii ki. Çok değerli. Bundan daha kıymetli bir şey de karşımızda en az biz oyuncular kadar hevesli, böyle işler yapmaya hevesli insanlar var. Ee, çok denk gelmiyoruz böyle şeylerle. O yüzden ben, ben kendi adıma çok mutluyum. Öyle bakalım hepimize hayırlı olsun bütün sektöre.
Peki çevrenizden gelen tepkiler nasıl oldu diziyle?
Ben hiçbir şeye bakamadım biliyor musun? <laughs> Sabah uyanıp koştura koştura buraya çalıştım. Yani eee, çok heyecanlıyım. Biriktiriyorum bütün tepkileri ama çok çok e, benim kulağıma güzel şeyler geldi. Benim için önemli olan bu.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Son olarak e, burunda estetik mi var? Onu da öğrenseydik.
ederim. Nasıl bir soru saçmalama.
Öğrendim, merak, merak ettik de öğrenmek istedik.
Öyle bir şey olsa söylerim.
Peki teşekkürler.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz Engin Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş İyiyiz.
Nasılsınız?
Çok heyecanlıyız.
Evet.
İşimiz başlıyor. Disney Plus'ta.
Disney Plus'ın e, tanıtım videosu yayınlandı ama tanıtım filmi de sizin e, kaçış oldu. İlk tepkiler nasıl geldi buraya gelene kadar illaki izleyicilerden tepkiler almışsınızdır.
Ya çok yeni, bugün girdi işte.
Hı hı.
Ee, ama etrafımızdan, çevremizden çok iyi tepkiler var. Ee, Kaçış 8 bölümlük bir macerası var.
Evet.
İlk bölümü yayınlandı. Yani 8 bölüm sonra gerçek anlamda seyircinin tepkisini anlamış olacağız ama biz çok heyecanlıyız. İyi bir iş yaptığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, inandık hep beraber. Ee, Disney'in de kaçışında inşallah yolu ve yolculuğu çok güzel olur.
Hı hı. Ee, Birçok ünlü ismin buluşacağı bir proje aslında Disney ama ana yüz olarak ilk projeyi de siz ve İrem Helvacıoğlu yaptı. Bu konu hakkındaki sizin düşünceniz nelerdir? Bu kadar isim arasından Güney Amerika'da ve dünya çapında birçok kitleniz vardı. Uğurlu geldiğinizi düşünüyor musunuz?
Valla inşallah öyle olur.
Hı hı.
Çok isterim çünkü e, yani Disney'in başarılı olması hem benim adıma hem ülke adına hem buradaki sektör adına çok kıymetli. E, tabii bunun sorumluluğu da var. İlk işin olmasından dolayı. E, biz bu sorumluluğu bildiğimiz için ve yine bunu hissettiğimiz için iyi bir şey yapmaya çalıştık. Bunun avantajları da oldu.
Hı hı.
Belki her yerde kaçışın reklamını görmüş olabilirsiniz bu arada ama bir taraftan bunun sorumluluğu da fazla.
Evet.
Ee, ben kendi adıma, ekip adıma e, iyi bir şey yaptık. İnşallah bunun sonucu da.
Tepkiler nasıl efendim ilk tepkiler?
Peki.
Bugün geldi zaten, bugün girdi.
Evet, konuştuk onu.
Evet biliyorum. Ama mesela e, seyredenler varmış şimdiden.
Ama bizi çok kesiyor ya.
Var en azından çevremdeki ilk tepkiler gayet olumlu. Tabii bir işi bu bir sinema filmi değil. Bir taraftan bundan değerlendirmek lazım. 8 bölümlük bir iş. Ve 8 bölümün sonunda bu işi gerçek anlamda değerlendirmek gerekiyor.
E,
Ee, önemli olan her bölüm sonunda o işi izlemek istiyor musun, izlemek istemiyor musun? Bence önemli olan bu. Ama biz her anlamda farklı, e, Biraz yenilikçi, biraz değişik bir iş yapmaya çalıştık. İnşallah hak ettiği yeri, kaçış, kendi yolculuğunu inşallah bulacak.
İnşallah. Peki yeni projelere hemen başlayacak mısınız? Bir sinema film şey e, bir film olacak mı ya da yeni bir dizi serüveni gelecek mi Disney Plus'la alakalı?
İnşallah. İnşallah. Biraz bunun yolculuğunu bir görmek de istiyoruz.
Hı hı.
Bir taraftan ben de 3 yıldır çok böyle yoğun çalışıyorum.
Evet.
Biraz böyle durup bakıp ama çalışmak, üretmek bazen iyi bir iş olduğunda hemen başlıyorsunuz zaten.
Evet o zaman hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sizi fotoğrafa
Hoş geldiniz.
Bir gelebilir misiniz? İlker'cim bu arkadaşımız sana
İndirin abi.
Aki. Bravo. Güzeldi beyler tebrikler.
Biz de okeyiz. İyi akşamlar. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz valla.
Siz?
Çok teşekkürler.
Müthiş sizler nasılsınız?
Biz de çok dinamik ve iyiyiz.
Ne güzel ya sizi böyle kalabalık ve keyifli görmek.
Evet, bayağı kalabalıksınız.
Bizi de heyecanlandıran bir platform oldu aslında.
Evet.
Muhteşem bir gece. Neler söyleyeceksiniz? Çok şıksınız bu arada Beyza Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Valla e, uzun zamandır beklenen bir heyecan Disney Plus'ın açılışı.
Evet.
Bu geceye ortak olmak çok güzel. En özenli hallerimizle hazırlandık ve e, bu geceye hatta erken bile geldik yani öyle düşünüyorum.
Evet.
Değil mi? İlk kez bir yere erken geldik.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Güzel bir süreydi ama iyi bir hazırlanması süresi.
Evet. Evet.
Hı hı. Ee, projeleriniz var mı? Başladı mı sizin Disney projeleriniz? Yok.
Disney'de şu anda bir şey yok ama e, yani böyle yanından kıyısından bir iki bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım daha belli değil. Ş- Benim için kendi tarafımda aslında bir iki sinema filmi var şu anda. E, yaz ve yaz sonunda olmak üzere. Şu anda oraya doğru böyle bir hareketlenme var. Bakalım kısmet.
Evet Türkiye... Aa, çok özür dilerim.
Aa, yok pardon pardon.
Buyurun buyurun. buyurun.
Biz de kamera arkasıyla e, Disney Plus e, açıldığı için bütün Disney Plus'ın işleriyle e, bütün yazda çalışmaya devam edeceğiz. Kamera arkasında onların tanıtımlarını yapmaya.
Hı hı.
E, o yüzden de öyle güzel bir tarafı var.
Harika.
Sizin Disney'den kahramanlarınız neler? Var mı kahramanlarınız Disney'de?
Aa, kahramanlar olmaz mı ya Disney?
Valla Marvel izleyeceğiz herhalde değil mi?
<laughs> evet.
Heyecanla onu bekliyoruz.
Şey ilk başta ben biraz daha şey animasyonda daha şeyim.
Evet bir de bizim evde bir tane üç buçuk yaşında
Evde bir Disney severimiz var
Canımız var.
Disney severimiz var.
bizim.
O şimdi ekstra tabii heyecanlı.
Evet.
Bakalım ona, ona da güzel animasyonlar gelecek.
Keyifle bekliyoruz biz de.
Evet, Türkiye'de de rekabet biraz daha hızlanır diyebilir miyiz aslında televizyon ve dijital platformlar arasında?
Bayağı iyi. Bak kafa kafaya gidiyorlar bence.
Hı hı.
Evet.
Yani e, hatta dijital platformlar o kadar iyi işler yapıyorlar ki e, ulusalla kafa kafaya geldiler bence.
Ya çok iyi senaryolar okumaya başladık. İşler çok kaliteli olmaya başladı. Bu bizim için çok önemli. E, işimizi daha iyi yapabilir olmaya başladık. Dolayısıyla da e, seyircimize de daha kaliteli işler sunmaya başladık. başladık. Bu anlamda e, bu tür platformların ülkemize gelmesi hem bizim için hem sektörümüz için hepimiz için yani sizler de dahil aslında hepimiz için bizim sektörümüz için çok ciddi bir şey.
Böyle büt- e, bütçe bütçe olarak da bir size bütçe olarak da bir artısı var değil mi? Hem oyunculara hem yapımcılara.
Elbette. Herkese, herkese, yapımcılara, bütün çalışanlara, set, set emekçilerine, herkese daha fazla iş imkanı demek.
Programlama anlamında da daha iyi, daha konforlu ve e, süreleri belli.
Aynen. Tabii.
Başladığınız ve bitirdiğiniz tarihi bilerek başlıyorsunuz sete. Bence bu çok büyük bir avantaj.
Evet, hoş geldiniz diyelim o zaman. İyi eğlenceler, çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir görüntü
Yapıyorlar. Buradayız. Umarım güzel bir gece olacak. Ki öyle olacağını tahmin ediyorum ben de. Siz nasılsınız? iyi misiniz bu arada?
Çok şükür her şey yolunda bizim de. Bu gece hazırlandık biz de sizin gibi. Var mı e, görüştüğünüzde de teklif geldi mi? Disney ile ilgili bir içerik üretecek misiniz de?
Konuşuyoruz. Evet. Var bir takım oyunlar. Değil mi? <laughs> yani konuşuyoruz.
Dün söz vermiştiniz Haldun Bey'in gecesinde yarın Disney için konuşuruz demiştiniz ama bugün
Evet. Disney için konuşabiliriz tabii.
Konuşuyoruz.
Disney için konuşabiliriz. Tabii ki konuşabiliriz Disney için.
Ben e, Disney'den en beğendiğiniz kahraman nedir?
Konuşuyoruz.
Çocuklarınızın en beğendiği kahraman kimler biliyor musunuz?
Şimdi ba- bazı kahramanlar var. Onlar Disney'in mi değil mi? Onu önce bir çözmem lazım. Çünkü onlar o konuda biraz karışıyor. Disney'den en sevdiğim kahraman e, konservatuvardayken mesela Disney müzikallerinden, e, çizgi film müzikallerinden seslendiriyorduk. Onlar vardı. İşte e, şey, eğer onlardan değilse korkutmayalım şimdi.
Mickey Mouse. Mickey Mouse abi.
Yani ha bu çocuk yok Aslan Aslan Kral evet.
Aslan Kral.
Mickey Mouse değil.
E Ben
Hayır. Şey mesela çocukluğumdan şey e, benim ilk izlediğim filmlerden bir tanesi Star Wars Jedi. Gerçekten e, bir, bir dönem ben çocukluğumun belli bir döneminde acaba gerçekten ben yeteri kadar konsantre olabilirsem eşyaları hareket ettirebilirim diye düşünmüşlüğüm var. Çocukken o şeye kapılmıştım.
Jedi hayranı mısınız, Sith hayranı mısınız efendim?
Jedi, Jedi hayranı. Jedi hayranı. Benim lafım o.
Peki bu projede e, Bergüzar Hanım olacak mı? Tek mi olacaksınız?
Yok başka başka bir birliktelik olacak. Yok Bergüzar'la beraber değil.
Evet,
Yok gayet
gördüğünüz gibi.
hoş bak.
iyi görünüyorsunuz.
Evet, hoş geldiniz.
Çok şıksınız.
Merhabalar.
Muhteşem bir gece, muhteşem bir platform ve yüzlerinden birisi olarak Demet Özdemir karşımızda.
Evet. Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, Vallahi benim için çok heyecan verici. Ee, sizin canlı yayınlarınızı yoldayken takip ettim bu arada daha da heyecanlandım. Ee, gerçekten çok güzel e, şeyler yapıyoruz şu anda. Çok bahsedemesem de.
O yüzden bu çatı altında olmak da benim için mutluluk ve gurur verici. İnşallah ürettiğimiz, izleteceğimiz şeyleri de çok beğenirsiniz diye düşünüyorum.
Evet inşallah ilk Türk yapımı Kaçış oldu. Hemen ardından Burak Gülsoy ve Demet Özdemir'in başrolünü paylaştı.
Evet.
Projede çekimleri devam ediyor.
Evet.
Çekimlerle alakalı son durum nedir? Bitti mi?
Çok çok kısa bir süre kaldı.
Hı hı.
Ee, çok güzeldi. Benim için müthiş bir deneyimdi. Ee, bakalım çıktığında siz ne düşüneceksiniz? Ben onu daha çok merak ediyorum.
Evet tanıtım fragmanı da çok konuşuldu. Onunla alakalı...
Evet aslında küçük küçük bir teaser'dı o.
Hı hı.
Bir fragman değildi. O geceye özel bir şeydi.
Evet.
Fragmanımız şu anda hazırlanıyor.
Hı hı.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Evet bu geceye de çok şık hazırlanmışsınız.
Çok teşekkürler.
Nasıl hazırlandınız geceye biraz bahseder misiniz bize?
Ee, Tuana Büyükçınar, Rutkay Özdiş işbirliğiyle e, hazırlandık.
Hı hı.
Tabii ki çok kısa bir zaman vardı. Bizim boş günlerimiz çok azdı. Kısa bir sürede böyle e, yine Rutkay hayal etti. Hızlıca bir şeyler yaptık.
Evet hoş geldiniz diyelim o zaman biz de size.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim e, Disney karakteri en çok hangisi olmak istersiniz?
Çok teşekkürler.
Ya da olmak isterdiniz?
E, vallahi Raya var biliyor musunuz? Son Ejderha diye bir animasyon filmi. Ben bugün de zaten hesap alırken o gifti kullanmıştım. E, üyelik e, şeyi için, fotoğrafı için. Ben Raya'yı çok kendime benzetiyorum. E, bir tane şapkalı fotoğrafımda böyle beni sevenler birleştirmiş. E, vallahi e,
Böyle oyuncakları falan var mı?
<laughs> yok hayır yok. Ama neden olmasın alacağım buradan sonra.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Bir görüntü alalım Demet Hanım siz.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Evet tam bir podyum havasında bir defile havası. Hoş geldiniz Cansu Hanım. Muhteşem şıksınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl hazırlandınız bu gece öncelikle?
Teşekkür ederim. Geceye layık olmaya çalıştım. Nasıl hazırlan? Çok uzun sürmedi. Ben hızlı hazırlanan birisiyim.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarım iyi. Beğendiyseniz ne güzel. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben de kendimi iyi hissediyorum.
Harika. Disney'in gecesindeyiz. Muhteşem bir dijital platform. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Siz de yüzlerinden birisiniz aynı zamanda.
Evet. Evet, birlikte bir yola çıktık.
Evet.
Güzel olacak.
Hı hı.
Yani seyirci olarak da mutluyum. Alternatif artıyor. E, oyuncu olarak da ayrıca mutluyum. Yani oynayabileceğimiz senaryo çeşitliliği fazla olacak. Bakalım hep beraber göreceğiz. Çok mutluyum.
Evet Sadakatsiz dizisiyle gönüllere zaten tat kurdunuz ama dizi biter bitmez hemen galiba yeni çekimler başlayacak. Disney ile alakalı proje belli mi peki yoksa şu an henüz
Yok. Yok ben projesi belli olmayan oyunculardanım. Şu anda evet e, reklam yüzlerinde o reklam filmlerimizi çektik.
Hı hı.
Ama benim yeni projeme biraz daha var.
Peki
Size biraz dinlenmek istiyorum yani tabii yaz tatilimi yapacağım.
Biraz dinlen. Evet.
Disney'den, Disney'den bir karakter falan olmak isteseniz hangisi ol- olmak istersiniz?
Nerelere düş? Biz.
Hayır zor soru onlar, zor soru. <laughs> Hepsi olabilir. Marvel, Pixar çok yani sevdiğim şeyleri var çünkü.
Hı hı.
İşleri var.
O prenses belki.
E, biraz geç değil mi o ya? Ama prenseslik yok. Teşekkür ederim.
Yazdan devam edelim. Yazın neler yapacaksınız? Yurt dışı tatilleri olacak mı? Uzun süredir çalışıyordunuz.
Olacak, hepsi olur. Evet, daha bir plan yapmadım. Bir kısa bir yere gidip geldim.
Daha yeni başlıyor. Öyle söyleyeyim.
Evet, bikinili fotoğraflarınız da sosyal medyada olay yarattı diyebiliriz aslında Cansu Hanım.
Ya neden yaratıyor?
Ke-
Yani bikinili fotoğraf herkes giyiyor. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Güzel yorumlar geldiği için sağ olun.
Evet son olarak da aşk hayatınızla alakalı neler söylemek istediğiniz bir şey var mıdır acaba? Şu an kalbiniz dolu mudur, boş mudur?
Hiçbir şey yok. Yok, hiçbir şey yok.
Uzun zamandır yalnız görüyoruz sizi.
Olsa siz daha önce öğreniyorsunuz. Yok, evet öyle ama bu işler kolay işler değil.
Hı hı.
O yüzden
Biraz yalnızlık artık iyi mi gelmeye başladı mı size diyebilir miyiz bunu Cansu Hanım?
Yok yani <laughs> yani bu yalnız kalmamak için ilişki devam ettirmek ya da ilişkiye başlamak e, iyi bir şey değil. O yüzden.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyoruz. Cansu Hanım bir fotoğrafı alalım. Hoş geldiniz.
Evet, merhabalar.
Merhabalar nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Çok teşekkür ederiz Danla Hanım. Disney Plus ülkemizde neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Muhteşem bir dijital platform.
Disney ile büyümüş çocuklar olarak adlandırıyoruz kendimizi. Disney Channel'la büyümüş, okuldan sonra hemen koştura koştura Disney başına gelen çocuklar olarak adlandırdık bugün kendimizi.
Oğlum sesinizi komple duyuyorum konuşmayın ya.
Hı hı.
Ve biz hep böyle üniversite yolunda tanıştık biz Danla ile.
Evet.
Biz hep diyorduk ki yani bir lis- evet bunu konuştuk.
Bunu konuştuk gelirken.
Yani bugün hazırlanırken böyle e, bir mezuniyet törenine birlikte katılma şeyini gerçekleştirmedik.
E keşke birlikte liseden mezun olsaydık.
Keşke birlikte liseden mezun olsaydık dedik.
Öyle hazırlandık bugün.
Ve bugün de öyle hazırlandık ve bizim yani ilkokul lise yıllarımızda hep Disney hayatımızdaydı. Disney Plus'ta bizim için büyük bir geri dönüş oldu.
Söyleme, söyleme, söyleme.
Böyle bir geçmişe döndük.
Evet muhteşem bir ikilisiniz. Acaba bu platformda sizleri de beraber görebilecek miyiz? Sürpriz bir projemiz var mıdır? Vardır diye umut ediyoruz.
Belki de olur. Hiç, hiç belli olmaz inşallah diyelim yani.
İnşallah. Biz çok
Çok
Hı hı.
sevdik.
keyif alırız olma olmaktan.
Siz neler söyleyeceksiniz Danla Hanım? Çok konuşmuyorsunuz bugün.
Aynısını aşk olsun. Ben her zaman çok konuşuyorum biliyorsun.
Ben ben söylüyorum Danla Hanım bugün son anı e, zar zor
Onaylıyor.
Evet.
getirdim. Evet
Aa neden?
Yarım saatte hazırlandım.
bugün bence e, Dolunay'dan olduğunu düşünüyoruz.
Bugün
E, sabah uyandı ve evet.
Ay ben biraz depresyondaydım bugün.
Çok
Sonra son dakika dedim ki Disney'i kaçıramam dedim ve hazırlandım. Ya umarım
Sonra hazırlandı.
çok şıksınız bence.
hazırlanabilmişimdir şu an.
Ama bu depresyonun özel bir sebebi var mı acaba?
Gerçekten yok arıyorum. Astroloji, psikoloji her şeyi arıyorum bulamıyorum.
Yok. Sebebi yok.
Hı hı.
Sebepsiz.
Yok ya aşk olsun.
Aşk.
Akif sen konuşma.
Gerçekten mi? E Disney'e yakışır olmaya çalıştım.
Evet. Kendi, e, kendi kendine hazırladı diyelim.
Vallahi kendi kendime hazırladım. Ne
Evet.
Ya dün o kadar hevesliydim ki ama bir günüm bir günüme o kadar uyumuyorum ki sabah uyandım ki yok ya ben yok ya bugün orayı hak etmiyorum falan oldu.
Ya Cenker abi.
Neden gülüyorsun?
<laughs> Biz
Sonra dedim ki kalk saçmalama gidiyoruz.
Evet.
Evet, hoş geldiniz diyelim o zaman.
Eski anılarımızı yad edeceğiz dedim.
Kaçıramayız.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiniz Buğra Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz valla. Güzel e, projemiz de güzel gidiyor.
Evet.
Disney bugün yayın hayatına başladı.
Başladı.
Disney Plus ve e, Çok güzel. Hatta izlemeye de başladım ben içerikleri.
Hı hı.
Ee, güzel olacak diye e, hissediyorum. Ülkemiz için de. Ee, bakalım.
Hem platformun yüzüsünüz aynı zamanda da sizin çekimleriniz de başladı sevgili Demet Özdemir'le birlikte.
Evet, çok güzel geçiyor.
Nasıl başladı çekimler? Dijital platformun ilk yayınlanan dizilerinden biri olacak filmlerinden.
Çok. Çok, çok. Demet harika bir insan.
Hı hı.
Ee, diğer oyuncu arkadaşlarımız da öyle. Çok güzel bir ekip olduk gerçekten. Ee, yönetmenimizle, senaristimizle, yapımcımızla. Ee, işte çok bir şey kalmadı bitmeye. Ee, heyecanlıyız, bekliyoruz. Biraz farklı bir iş olmuş gibi hissediyorum.
Bir
Kaçış evet. Ya henüz izlemedim, daha yeni girdim. daha, yeni, daha izlemedim kaçışı.
Peki e, yazın yeni projeler olacak mı yoksa şu an sadece Demet Özdemir'le olan projeden mi başlıyoruz?
Şu an önceki şey e, bunu bitirmek.
Hı hı.
Önceliğimiz bunu bitirmek.
Peki farklılıkları neler oldu bu dijital platformun Türkiye'deki diğer kanallar ve dijital platformlarla alakalı?
Yani e, diğer kanallar TV olarak şöyle söyleyebilirim. Bir kere yani bir oyuncu olur olarak e, atıyorum bir sezonun bütün senaryolarını biliyor olmak ve ona göre karakteri hazırlıyor olmak e, bir oyuncu için çok büyük bir avantaj tabii ki. Ona göre hazırlanıyorsunuz. Ona göre yönetmenle çalışmalarınızı yapıyorsunuz. E, dolayısıyla aslında bir oyuncu için en büyük avantaj bu karakteri oluşturmak. Çünkü bir bütünü gör, görmüş oluyorsunuz yani.
Sizin kamera arkasındaki çalışmalarınızı da bildiğimiz için acaba sizin de proje sunma gibi bir durumunuz olur mu? Ya da var mı aklınızda böyle bir şey? Ha buraları söyleyemiyoruz. O zaman hoş geldiniz diyelim. Çok teşekkürler, iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sağ olun.